Selamlar. SmackDown'un yeni introsuna bakıyorum da. Arkadaşlar bu akşam saat 7.30 civarı falan hazır olun. Geliyorum. SmackDown izleyeceğiz. 8 diyelim ya, daha rahat olur değil mi? 8 diyelim. 8 diyelim. Yazmışımdır zaten buraya. Hangisine karar verdiysem yazmışımdır. Yeni intro hayırlı uğurlu olsun. Bunu değerlendiririz yayında. Triple H. Adamım. Hı. Evet, SmackDown'un ilk bölümünü hatırlıyorum diyor. Rock'la birebir maça çıkmıştı. 99. İnanmak çok zor şu an. Şu an buraya kadar geldik. 25 yıl sonra buraya geldik. Gerçekten çok ilginç. Evet. Hemen seyirci oynaması şu an. Sold out. Seattle, Washington'dayız. Seattle'da bu arada insanlar tutkuludur. Seyirciler. NBA'den biliyorum. Evet. Şu an bayağı şey maçları sunuyor işte. Cody Rhodes, Solo Sikoa, Steel Cage. Steel Cage. O kafesi görmek gerçekten çok güzel bir şeydi. Amerika'da gittiğim bir Raw'da You Ready? Hell in a Cell vardı tepede. Gerçekten çok görkemli duruyor ya. Kafes. Hoşuma gidiyor. SmackDown'a hoş geldiniz. Bayağı yoruldu ya. Cody'nin yürüyüşe bak, ayaklar falan. Cody Rhodes. Çıkıyor. Çıkamayacak. Bence Cody bu maçı kaçarak kazanamaz ya. Cody kazanacak zaten de kaçmayacak yani. Kaçarak bitmeyecek bu. Bu bile düşünülüyor mesela işte. Kaçarak geliyor. Dur. Hı. Atlayacak mı lan yoksa yukarıdan? Kaçmayacak. Kaçmayacak. Evet. Hadi buyur. Crossbar two. Oo, bitiyor zannettim. Böyle de bitecek hali yok zaten de. Bir an bir acaba mı dedirttirdi. Orada bir sıkıntım var lan. Niye bu kadar bekliyorsunuz? Ne oluyor lan? Kayıttan mı kaynaklı bir şey? Anlamadım ki ne oldu böyle. Bir sesler kesildi mesildi. <coughs> Charles Robinson'ın falan söyledikleri duyulmasın diye mi kıstılar acaba?
Bir şey aksıyor şu an. Bir şey var yani. Kamera çekimlerinden falan anlaşılıyor. This is awesome. Bakıyor. Otopilota bağladı. Yok artık. Cross Rhodes. Cross Rhodes bitirir. Tak. Bitirir. 1, 2, 3. Retains. Tamam. Devam ediyor. Cody ona devam ediyor abi. Doğal olarak. Champion. Nightmare Cody Rhodes. Tama Tonga. Hadi buyur. Hepsi tırmanıyor. Bloodline sardı etrafını. Tam Roman vakti değil mi? Cody Rhodes. Yok oldu. Roman'lık time. <clears throat> Köşeye atalım diyor. Solo'yu dinlen. 3 çakal diyor. Ve Samoan Werewolf. Samoa kurt adamı. Yeah. Yukarı çıkar diyor. Oğlum yukarı çıkarıp oradan mı? Tamam. Fena hareket geliyor bu arada arkadaşlar. Bunu yapacak mısın lan harbiden? Abi bir şey diyeceğim. İnanılmaz bir şey geliyor şu an. İnanılmaz bir şey geliyor. Roman. Bak şarkının giriş yerinden başladı bu arada. Direkt en başından değil. Yes. Roman geliyor. Ne oldu? Bir atlasaydı bir Jacob ya. Roman Reigns geliyor. Geri döndü. OTC. Original Tribal Chief. Adım adım ringe geliyor. Tıp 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 tıp. Sakalları iyice beyazlamış. Grileşmiş. Bakın ne olacak? Çok merak ediyorum.
Adım adım ringe giriyor. Gir oradan. Hepsini indirir mi sizce? Jacob Fatu çok ağır ya. Cody'nin kalkması lazım. Cody de kalkabilirse indirirler. Evet. Kafesi de kapatıyor. Hadi buyurun. Aslan'la aynı kafese girdiler şu an. Bu bir. Bu iki. Devam. Aslan'la aynı kafese girdiler. Hoppa. Ama Tonga yok oldu galiba biraz. Tonga da öyle. Bak yine sola saldırıyor. Jacob Fatu en son bu arada. Jacob Fatu'yu acayip işliyorlar ya.
Unfamiliar scene of Roman Reigns being victimized by the that he practically that Solo Sikoa has now.
Solo. İndiriyor. Solo. OTC. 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 <clears throat> Bu arada SmackDown logosunu değiştirmemiz lazım lan, doğru. Şunu şu an fark ettim ya, buradan sonra değiştiririz bunu eğer güzel bir PNG'si varsa şu an yaparım ya da. Şimdi aklıma geldi bak. <laughs> Niye değiştir? Uuu, olamadı. Jacob Fatu kaçırdı. Jacob Fatu ile yüz yüze. Solo Sikoa hayır dedi.
Dragging the Samoan Werewolf out of the
Yok. Enforcer'ını çıkardı dışarı dedi. Ya bu Tama Tongalar zaten piyon gibiler. Sopayı onlar yiyecek. O da artık kalksın oğlum, bayağıdır ayaktalar yani. Bayağıdır yerde yani. Kalkması lazım artık. Tamam, kamera arada Cody'ye dönüyor. Let's go. Hop. Cody ile Roman'ın yüzleşmesini merak ediyorum ama şu an ne olacak? Geçmiş olsun. Spear. Çok iyi. Eski düşmanlar. Bir dakika. Bir dakika. Son 2 yılın WrestleMania'sında bu adamlar rakipti. Dön arkanı. Yüzleşin. Spear falan gelmeyecek arkadaşlar. Bu arada bunu bir fark edin. El sıkışacaklar. Eyvallah. Saygı, respect falan çekilecek. OTC. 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 Haydi. Tamam, şu an tehditler. Yaklaşma bana diyor Cody'ye.
Harbiden Cody'nin müziği mi çalıyor şu an? Cody'nin müziği mi çalıyor lan cidden? Maçın sonunda çalamadık tam adam gibi. Al. <laughs> Garip geldi şu an. Şu an Roman'ın müziğini çalması daha mantıklı değil mi? Okey. Tam bir yüz yüzleştiler. Hiçbir şey yapmadılar ama yine konuşmuyor Roman Reigns. Logo değişti bak. <laughs> Böyle devam edeyim dedim. Buradan sonra. Randy Orton tabii ki de Kevin Owens'ın tag team partneri olacaktı. You deserve. Galiba bu Randy'den, Kevin Owens'tan beklediğimiz o şey gelmeyecek gibi ya. O bir heel turn falan o sanki olmayacak gibi geliyor bana. Tak. Double DDT. Double Vintage Orton. <laughs> Kevin Owens yapınca da mı öyle oluyor? Ya. <coughs> Tamam. Kevin Owens da aynı hareket yapıyor. Kevin Owens RKO değil, o Stunner çekecek. Bir RKO değil mi? Yo, baya he, Stunner. Çok iyi satıyor ya. Stunner RKO double. 2, 3, bu kadar. Austin Theory gerçekten müthiş satıyor şu Stunner'ları. Gelmedi hareket. Ben Carmelo'nun 2 skorda 2 geriye düştükten sonra 3-2 alacağını düşünüyorum. Bakalım hala öyle mi olacak? LA Knight'ın rakibi olacak çünkü. Bunu kazanan. Of. Bitiriyor lan. Çok iyiydi bu arada. Bitti. Andrade aldı abi. Wow. Carmelo'yu daha çok bekliyordum biliyor musunuz? Ama bu triple threat'e gider. Ula Fala bende olsa da olmasa da. Ben Tribal Chief'im. Siz öyle görüyor musunuz? Ula Fala olsa da olmasa da Tribal Chief midir Roman? Ben the only Tribal Chief. Tek Tribal Chief benim zaten. Kafanız karışmasın. Burası benim ringim. Sonunda konuşması güzel ya. Burası benim şovum. Burası benim WWE'im. Derken Cody geliyor ya. Abi. Senin ringin senin WWE'in mi?
Well, it was.
Öyleydi. Senin devrin geçti diyor şu an. Vay.
Karışıyor ortalık ama dur bakalım. American Nightmare, OTC ringde yine beraberler. Yine arkadan saldırma. Arkadan saldırınca bu ikisi sizce gerçekten Roman'la Cody üstünlük kurabilir mi? Gözünü seveyim ya. Yine harcayacaklar. Tongalılar yazık her şeyi çekiyor. Müthiş Cody Cutter. Heh. Roman hiçbir şey olmamış gibi kalktı tabii ki. Uuu, Uranagi. Evet. İmzalanıyor. Aa. Let's go. Hayır, imzalamadı diyor. Şaşırıyorlar şu an, değil mi? WrestleMania'da seni yendi. Seni sevmiyor. Nasıl imzalarsın onu? Evet. Cody'nin sırası. Aynı taraftalar. Aynı sayfadalar. Roman'la Cody aynı sayfada. Çok ilginç. İçine sinmiyor sanki Roman'ın. Gönlünden bu geçmiyor gibi.